Kaşifler gittikleri yerleri arkadan gelen arkadaşlarına daha kolay anlatabilmek ya da kendileri daha rahat geri dönebilmek için doğada bazı işaretler kullanırlar. Kendilerinin anlayabileceği bu işaretlere teknik iz işaretleri denir. Bugün sizlere teknik iz işaretlerini anlatacağız. Evet, burada sapılacak yön teknik iz işaretini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi gelinen yön ve gidilecek yön oklarla belirtilmiş. Gidilmemesi gereken yönler ise çarpılarla belirtilmiştir. Burada 5 dakika mola teknik iz işaretini görüyorsunuz. Bu teknik iz işaretinin amacı ise öndeki grubun burada 5 dakika mola verdiğini arkadaki gruba anlatabilmesi. Burada da geri dön teknik iz işaretini görüyorsunuz. Bu teknik iz işaretinin amacı kaşifleri geldikleri yöne doğru geri dönmeleri konusunda uyarmak ve bilgilendirmek. Burada konakladık teknik iz işaretini görüyorsunuz. Bu teknik iz işaretinin amacı önden gelen grubun arkadan gelen gruba burada konakladıklarını açıklayabilmesidir. Evet, burada da acele teknik iz işaretini görüyorsunuz. Bu teknik iz işaretinin amacı arkadan gelen kaşiflere acele etmelerini anlatabilmek.
Burada da hareket ettik teknik iz işaretini görüyoruz. Bu teknik iz işaretinin amacı arkadan gelen gruba önden giden grubun burada konaklayıp daha sonrasında hareket ettiğini anlatabilmektir. Burada dur ve sap teknik iz işaretini görüyorsunuz. İlk ok gelinen yolken ikinci ok sapılması gereken yönü gösteriyor. Çarpı işareti ise gidilmemesi gereken yönü gösteriyor. Teknik iz işaretleri videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.